MEB YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Değerli öğrencilerimiz, bugün sizlerle İlkokul 4. Sınıf Din Kültürü Kitabı İslam İnanç Esasları Metni Etkinlik Cevapları sayfa 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. 4. Sınıf Din Kültürü Kitabı İslam'ın İnanç Esasları Metni Etkinlik Cevapları. 4. Sınıf Din Kültürü Kitabı sayfa 34'ten 40'a kadar. Soru: İmanın şartları denilince aklınıza neler geliyor? Cevap: Maddeler halinde imanın şartları şunlardır. 1. Allah'a inanmak. 2. Meleklere inanmak. 3. Kitaplara inanmak. 4. Peygambere inanmak. 5. Ahiret gününe inanmak. 6. Kadere, hayrın ve şerrin Allah'tan olduğuna inanmak. 4. Sınıf Din Kültürü MEB Yayınları Ders Kitabı sayfa 37 cevapları. Çiçekler onları sevdiğinizi anlar mı? Anlamaz mı yavrum? Allah'ın yarattığı her şey sevgiden anlar. Bak hayvanlar bile kendilerini sevene daha çok bağlanır. Babaannem bir hafta ekmek veren eli tutmazlar dedi. Çiçekler de böyledir. Her canlı öyledir. Allah çiçekleri sevdiği için mi hepsi rengarenk ve güzel kokuyor? Allah sevdiği için mi çiçekler bu kadar güzel? Tabii yavrum, Allah'ın güzel olduğu için yarattıkları daha güzel. Hepsinde ayrı bir güzellik, hikmet var. Ben de bu menekşe kadar güzel olmak isterdim. Sen ondan da güzelsin yavrum. Sen insansın. İnsan Allah'ın yarattığı en güzel varlıktır. Allah'ın en çok sevdiği varlıktır. Ama benim bu kadar güzel bir rengim yok ki. Senin de kırmızı kırmızı yanakların var güzel kızım. Rabia Gülcan. Beni ve her şeyi yaradan Allah kısaltılmıştır. Soru: Bu hikayeden yola çıkarak Allah'a Celle Celaluhu'ya iman etmekle sevgi arasındaki ilişkiyi yorumlayınız. Cevap: Allah'a iman etmek onun yarattıklarını sevmeyi ve beraberinde getirir. Allah her şeyi hikmet ve sevgiyle yaratmıştır. İnsan Allah'a inanarak onun güzelliklerini görür. Doğaya, hayvanlara ve diğer insanlara sevgi ile yaklaşır. Sevgi, Allah'a olan imanın en güzel yansımalarından biridir. 4. Sınıf Din Kültürü MEB Yayınları Ders Kitabı sayfa 40 cevapları. Soru: Aşağıdaki kare koddan imanın şartlarının ilahisini dinleyiniz ve ilahinin sözlerini noktalı yerlere yazınız. Cevap: Allah'a inanırım, meleklere inanırım, kitaplara inanırım, peygamberlere inanırım, ahiret gününe inanırım, kadere inanırım, hayra şerre inanırım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki linkten Forum MEB sitesine ulaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi dersler dilerim.